Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında Ege Denizi'nde 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. İzmir ve ilçelerinde hissedilen depreme uykularında yakalanan vatandaşlardan bazıları panik ve korku içinde evlerinden çıktı. İlk belirlemelere göre deprem can kaybı ve yıkıma yol açmadı. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Araştırma Enstitüsü ise depremin büyüklüğünü 7.7 olarak açıkladı. Seferihisar açıklarında 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Saat 2.37'de meydana gelen deprem İzmirlileri uyandırdı. 9 Ekim 2020'deki 6.9'luk deprem felaketinin travmasını atlatamayan İzmirliler bir kez daha korku dolu anlar yaşadı. Birçok vatandaş sosyal medyadaki paylaşımlarında deprem esnasında duyduğu seslerden ürktüğünü ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, Ege Denizi'nde merkez üssü Seferihisar'a 21 kilometre uzaklıkta hafif şiddette depremler meydana geldi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi saat 2.37'de meydana gelen depremin derinliğinin 15,5 kilometre, büyüklüğünün 4.7 olarak ölçüldüğünü açıkladı. AFAD ise depremin büyüklüğünü 4,5 olarak verdi. AFAD depremden sonra herhangi bir olumsuzluk başvurusunun yapılmadığını söyledi değerli izleyicilerimiz.